Merhabalar herkese. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün balığın hikayesini yazacağız. Bu videolara herhangi bir niyet, soru, haftalık, aylık her şey için dinleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen videoların açıklama kısmını okuyunuz derken Allah Allah, gene aynı kart. Tamam, aklımda bulunduracağım. Kovaya çıkan kartla aynı kart çıktı ama başka bir kart istiyorum. Yani bunca kart var en nihayetinde. Aynı kartı çıkarmaya gerek var mı? Bence yok. Bence. Evet. You got the love. <laughs> Şimdi neden güldüğümü biraz anlayacaksınız. Hadarian energy. Hadarian enerji neymiş be? Bağımlılık, codependency, sınırlar, boundaries. Bu bir uyarı. Şimdi balık bir şey başarmaya çalışıyor gözüküyor. Bir şeyi penetre etmeye çalışıyor. Bir kaleyi fethetmeye çalışıyor. Bir başarı bu yani. Şöyle de diyebilirim. Birinin takdirini almak istiyor. Bu da olabilir. Birinin onayını almak istiyor. Birinin sıcaklığını almak istiyor gibi bir durum var. O da olabilir. Ama bana daha çok bir şey başarmaya çalışıyormuş gibi. Ama şöyle bir başarı bu. Bir biçimde sadece balığın kendi kendine yaptığı bir şey değil. Orada bir diğerlerini de işin içine alan bir şey bu. Şey gibi bir şey daha çok. Nasıl bir saçma örnek, basit ve saçma bir örnek verebilirim diye düşünüyorum şu an. İşte insanlar, diyelim ki çevrem, her neyse, filancanın yaptığı işi takdir ediyor. Benimkini niye takdir etmiyorlar? Ama bu şey değil yani, mesela balığı takdir etmiyorlar, balığı hor görüyorlar, itip kakıyorlar gibi bir şey yok. Benim niye yaptığım şey o kadar dikkat çekmiyor gibi bir şey var burada balıkta. Yani gratitude kartıyla bakın orada başkasının eli tutuluyor ve balık arkadan bakıyor. Yani ben de aynı şeyi yapıyorum. Buradaki tavır, davranış, belki bir üretim, iş güçle alakalı bir şey bu. Ben de aynı şeyi yapıyorum. Ama insanlar, diyelim ki kitle ya da onaylayan şey neyse, kişi ya da kurum, benim yaptığıma biraz böyle maskeyle yan gözle biraz çekinik yaklaşıyor. Benim ortaya koyduğum şey, tavır, davranış dediğim gibi her neyse o. Benim yaptığıma çekinik yaklaşıyor ama diğerinin, belki spesifik bir diğerinin ya da diğerlerinin yaptığına gayet sıcak bir biçimde el uzatıyorlar. Bu bana neden olmuyor? Yani benim yaptığım şeyde bu olmayan şey ne? Ben de istiyorum bunu. Yani ben de istiyorum ki benim de ortaya koyduğum şey, tavır, davranış, belki sosyallikle alakalı, belki dediğim gibi üretilen bir şey var burada.
O diğerlerinin onayı, o bereketi, o şeyini alsın istiyorum. Ben de bunu yaptığım zaman bunun bana gelmesini istiyorum. Konuşamadım. Fakat burada konuyu sadece takdirvari bir şeyde tutmak istemiyorum. Çünkü bu takdirden ziyade diğerlerinin verdiği bolluk, bereketlikli bir şey, mesela para gibi bir şeyle alakalı. Yani şöyle bir şey olabilir. Mesela ben de aynı işi yapıyorum. Ben daha az kazanıyorum. Ya da bana daha az, diyelim ki balık freelance çalışıyorsun. Bana daha az iş geliyor. Diğeri de aynı şeyi yapıyor ama ona çok fazla iş geliyor ya da insanlar onu daha çok tercih ediyorlar. Neden? Balığın şu an sorusu buymuş gibi. Seven of Earth'le bunun içinde gayet güzel bir performans ortaya koyuyor gözüküyor. Bu gerçekten işle alakalı bir şey olsa gerek. Ama diğerleri ona şey bakıyor biraz. Ya tam da böyle nasıl desem, balığın ürünü neyse o kadar dikkat çekmiyor. Diğerlerininki daha fazla dikkat çekiyorken buradaki konu bu. Şimdi yakın zamanda bu olay şöyle bir gelişme yaşayacak gibi duruyor. Balık biraz tabiri caizse kılık değiştirecek gibi gözüküyor. Bakın burada başka bir hayvanın postunu giymiş. O postun arkasına gizlenmiş bir kadın var. Böyle yalancılık, dolandırıcılık gibi demiyorum. Daha çok ürün değiştir, yani ürünün ambalajını değiştirmek gibi buradaki olay. Balık her ne yapıyorsa. Kapağı değiştirmek gibi, kutuyu değiştirmek gibi, ambalajın hakikaten böyle bir şey düşünün. Balık el işi bir şey yapıyor olsun. Ve desin ki ben de aynı kalitede yapıyorum. Neden filancanın ürünü daha fazla satıyorken benimki satmıyor? Bunu bir düşünelim. Ve diyor ki ambalajı değiştireyim. Biraz daha farklı bir ambalaj, biraz daha farklı bir başlıkla vereyim. Gene içerik aynı. Sadece burada bir yalan bir şey de yok balığın yaptığında. Hani şey gibi bir şey de değil. Hani ambalajın altında şu var yazayım ama aslında o yokken hani gibi değil. İmaj değişikliği gibi daha çok. Ya balığın kendisiyle ilgili ya da ne bileyim yaptığı, ürettiği şeyin imajıyla ilgili bir imaj değişikliğine gitmek durumu var burada. Balık bunu yapıyor gözüküyor ve bu sonuç veriyor. Hem de fazla fazla. Love kartıyla şimdi balığı da tırnak içinde söylüyorum sevmeye başlayacaklar. Yani hatta balığı tekrar ya da yeniden ya da daha fazla keşfedecekler gibi gözüküyor Nine of Fire'la. Aa, burada böyle bir değer, böyle bir yıldız, böyle bir parlayan bir şey varmış. Bunu nasıl gözden kaçırdık diye o bir kitle bunu balığı ya da balığın ürününü, yaptığı şey neyse onu keşfedecek gibi gözüküyor. Ve bu böyle hızla yayılma eğiliminde de olacak gibi duruyor. Fakat şimdi bunun bir takım sonuçları olacak. Resilience kartıyla bakın burada sanki bir çuval iş var. Sanki burada şöyle bir şey oluyor. Aa, balık da buradaymış, balık da bunu yapıyormuş, süper. Balık o zaman bunları da yapsana. Hani yani Talep artacak bu sefer de. Yoğun bir talep altına girilecek. Mesela işse diyelim ki daha öncesinde belki balığa o kadar iş gelmiyordu başkalarına geliyorken. Balık şimdi biraz imaj değişikliği, biraz tanıtım değişikliğine gidince ona bir sürü iş gelmeye başlayacak ama bunun tabii ki bir iş yükünün artması gibi de bir sonucu olacak gibi gözüküyor doğal olarak. Ve burada sınırı korumak sanırım çok önemli. Çünkü sınır kartı, sınır çekmekle alakalı bir kart. Tree of Fire çıkmış, değnek üçlüsü. Bu hep biraz yolda olmak, hep böyle bir şeylerin arasında bir orta yolda olmakla alakalı bir kart. En nihayetinde burada da gördüğünüz gibi hareket eden bir kart, kart demişim. Kayık var. Burada gördüğünüz gibi bir pusula var. Yani burada aslında işler yoğunlaşacak, işler, yani şu konuda bir sıkıntı yok gibi. Balık o imaj, o ambalaj değişimine gittiği an evet daha fazla farkına varılacak, iş yükü de artacak. Tabii ki buna göre kazancı da belki artacak. Burada bir sıkıntı yok. Ama esas amacın ne olduğunu unutmamak, o daha nasıl desem profesyonel duruşu bozmamak da gerekecek. Belki daha öncesinde balık çok tırnak içinde profesyoneldi. Ve o kadar da ambalaja dikkat etmiyordu belki de işinde. Ve bu yüzden çok da diyelim ki yaptığı ürünler görünür olmuyordu. Şimdi ambalaja dikkat edince görünürlük artıyor. Ama burada love kartı biraz hani işimsi bir şey olduğunu hissettiğim için diyorum biraz fazla yakınlık. Yani şuna sadece balığın dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi çok fazla talep var diye esas işinde gitmek istediği, kendi geliştirmek istediği noktayı unutup olayı tamamen bir ah şimdi beni takdir ediyorlar, şimdi beni de seviyorlar kısmına gelip karşı tarafların talebi neyse onları gerçekleştirmek için kendini parçalamayıp sınırı muhafaza etmeye devam edebilmek. Buradaki olay bu. Bilmem demek istediğimi anlatabildim. Çünkü burada şöyle bir şey var. Hakikaten böyle ticaretle alakalı bir şeymiş gibi hissediyorum. Ticaret şu açıdan zor. Ticarette şeyin dengesini tutturmak hep çok zordur. Yani hem bir yandan arz talep dengesini göz önünde bulundurmanız gerekir. Hani belli bir kazanç, belli bir değer kotasının içine düşmek istiyorsanız, maddi kaygılarınız varsa hem arz talebi göz önünde bulundurmanız gerekir. Hem de arz talebe çok fazla kendinizi kaptırmayıp sınır çekmeyi bilmeniz gerekir. Çünkü kapitalist sistemde talep edenlerin talebi bitmez. <laughs> Yani o arz talepteki talep bitmez ve her zaman için Ayarı kaçmaya müsaittir. Ya o ürünü öyle değil de şöyle yapsanız, bunun burasını böyle değil de şöyle yapsanız, şunu şöyle değil de şöyle yapsanız daha iyi olmaz mı gibi bireylerin beklentileri artar. Bu sefer siz en son böyle şey noktasına gelebilirsiniz. Yani işle alakalı. Ben ne yapıyordum ya? Ben böyle bir şey yapmıyordum. Hani bu sefer de konseptle çok oynamak. Anlatabiliyor muyum? Şey vardır yani. Ürününüz çok güzel ama şunu şurasını şöyle yapsanız daha iyi olmaz mıydı? O sonra onun sonu gelmez. Peki şunu şöyle yapsanız, hatta bunu değil de şunu satsanız, onu tamamen bırakıp şu işe girseniz daha iyi değil mi <laughs> falan filan diye sınır çekilmezse biraz olaylar ayarından kaçabilir. Dolayısıyla buradaki arz talep dengesini iyi kurmak gerekiyor. Tabii ki arz talebe cevap verecek şekilde davranmak gerekiyor ki balık bunu yapacak gözüküyor. Bu yüzden kazancı da iş yükü de artacak gözüküyor. Ama sonra şeyin sınırını çekebilmek, tamam ben bunu böyle yapıyorum, ben bunu böyle yapıyorum ama. Tamam size göre güncelliyorum ama aynı zamanda burada böyle bir şey de var. Hani bunun böyle de bir sınırı var. Demekte de fayda varmış gibi gözüküyor. Bir warning tadında, bir uyarı tadında da orada bir sınır kartı çıktığı için söylüyorum. Bakın orada da bir sürü yüz var. Yani bir sürü yüz, bir sürü başka bir şey söyleyebilir. Her bir bireyin talebine göre sürekli ve sürekli şekillenme de yapılamaz işlerde. İş olduğunu hissettiğim için söylüyorum. Bana bu hikaye çok ticaretle alakalı bir şeymiş gibi geliyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, balığın hikayesi de bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.